Selam arkadaşlar. Bugün size Google News'e nasıl başvuru yapıldığını göstereceğim. Başvuruya girmeden önce lütfen kimse telaffuzlarıma takılmasın. Ben sevdiğim şekilde telaffuz yapıyorum. Örnek olarak SEO değil de SEO benim için daha değerli. Google değil de Google daha değerli. O yüzden lütfen kimse buna takılmasın. Hemen videoyu uzatmadan konuya başlayalım. Öncelikle Publish Center Google.com adresine giriyoruz. Girdikten sonra zaten ekranda gözüküyor. Yayın ekle kısmından hemen ekleyeceğimiz sitenin ismini buraya ekliyoruz. Vipto. Kaydet butonuna tıkladıktan sonra açılan ekranda açıklama kısmını dolduruyoruz. Ben normalde sallamasyon hızlı olsun diye rastgele bir şeyler yazıyorum. Siz burayı ne kadar çok doldurursanız o kadar daha iyi. Burada gördüğünüz bütün kategorilere Google News kaydı yapabilirsiniz. Benim teknoloji olduğu için direkt bilim ve teknolojiyi seçtim. Zorunlu dilim Türkçe. Buraya isterseniz Almanca sitelerinizi Almanca olarak da ekleyebilirsiniz. Sitenizi daha önce Google Webmaster Tools'a eklediyseniz hemen site adresinizi alıp şuradan Search Console'dan doğrulama yapıyoruz. Doğrulamayı yaptıktan sonra tekrar ülkemizi seçiyoruz. Buraya başvuru yaptığımız mail adresimizi ekliyoruz. Ekledikten sonra buraya Google Analytics ekleyebilirsiniz. Ben genelde eklemiyorum. Kaydet diyoruz. Sonra içerikler kısmına gelip yeni ekle deyip feed seçiyoruz. Şuradan web site adresimizi alıyoruz. Sonuna feed ekliyoruz. Genelde ben eklediğim şekilde gösteriyorum. Ana sayfa olarak herkes şuradan feed içeriğini kullan. Tek yapacağımız şey bu. Ondan sonra kategorilerinizi eklerseniz siteniz daha fazla, daha hızlı indeks alır. Şuradan kategorilerimizi tek tek ekleme yapalım hemen. Sitemize gidelim. Bütün kategorilerimizi yan sekmede açıyoruz. Tekrar ekranımıza geldik. Her kategorinin sonuna feed ekleyip kategori ismini ekliyoruz. Tekrar herkes yapıyoruz. Feed içeriğini kullan. Ekle. Yeni ekle yapıyoruz. Bir sonraki kategoriye geçiyoruz.
Tüm kategorilerinizi eklerseniz sizin için daha iyi olur. Siteniz bir anda indeks almaya başlar. Şu an için 3 kategori benim için yeterli, bu göstermelik video olduğu için. Bunu yaptıktan sonra kaydet diyoruz. Bekliyoruz. Kaydedildikten sonra resimler kısmına gelip kare logo eklememizi istiyor. Ben genelde buraya sitenin favikonunu ekliyorum. Daha önceden hazırladım. Favikonumu ekliyorum direkt. Normalde buradaki piksellere uyup logoyu yaparsanız daha da iyi olur sizin için. Açık renkli bir logo istememi ekliyor. Sitenin kullandığım logomu ekliyorum. Aynı şekilde koyu renkli de ekliyorum. Aynı logoyu hiç değiştirmeden. Eklememi yaptıktan sonra tekrar kaydet diyorum. Reklamlarda herhangi bir şey yok. Gelişmişte herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. İncele ve yayınla kısmına geldik. Öncelikle hemen yayını takip et yapıyoruz buradan. Alttaki incele kısmına seçiyoruz. Şuradan kullandığımız mail adresimizi şöyle alalım. Çok arkadaş niye bayan Gmail'i kullanıyor diye merak edecek. Hemen açıklamasını yapayım. Genelde fake mailler kullandığım için Reon'dan satın alıyorum. Hangisi denk gelirse onu kullanıyoruz. Şuraya bir isim soy isim yazıyoruz mail ile uyumlu. Ad kısmına site editör veya site admin yazabilirsiniz. Buraya sitemizin ismini yazmamız yeterli. Kabul ettikten sonra gönder butonuna basıyoruz. Şimdi bu sayfa yüklendikten sonra News başvurumuzu tamamlayacağız. Bekliyoruz. Burada beklerken bazen 5 dakika sürüyor, bazen 1 dakika sürüyor. Tekrar geri gelip şunları yenile yaparsanız seri seri. Ana sayfaya gidip tekrar düzenleden geldiğim zaman dediğim gibi bazen 1 dakika da sürebiliyor, bazen 3 dakika da sürebiliyor. Bunun da olmasını bekleyeceğim şimdi. Yaklaşık bir 2-3 dakika sürdüğü için arkadaşlar videoyu durdurdum. Tekrar başlattım. Uzun olmasını istemiyorum. Düzenle kısmından incele ve yayınlaya giriyoruz. Yayınla butonuna tıkladıktan sonra 2 hafta ile 4 hafta arası sürer bu süreç. Ama normalde 2 günde hemen News başvurunuz onaylanıyor. Ben bu News başvurusunu ne için kullanıyorum? Bu ara Google'da indeks alma problemi olduğu için bütün siteleri News'e ekleyip hızlı indeks almasını sağlıyorum. Örnek olarak şu an eklediğimiz sitenin baktığımız zaman hiçbir şekilde indeksi bulunmuyor. Daha önce domainden kalan bir indeksi var sadece. 2 gün sonra tekrardan kontrol ederseniz sitenin bütün hemen içeriğinin hemen hemen hepsini indeks aldığını göreceksiniz. Daha önce Başvuru yaptığım birkaç siteyi burada hemen örnek olarak göstereyim. Ben hazırlamıştım videodan önce. Baktığım zaman News kaydını görüyorsunuz hemen. Başka bir diğer sitemiz. Bu sitelerin hepsi şahsıma ait. Başka bir örnek göstereyim. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Görmüşken hemen aklıma geldi. İletmek istiyorum size. Şurada bu şekilde çıkmasını istiyorsanız, yazılarınızın yanında resim olmasını istiyorsanız web sitenize eklentiler kısmında açıklamaya ismini vereceğim şimdi ben. Şu eklentiyi ekleyip aktif ediyoruz. Herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Bu eklenti olmadığı takdirde şuradan göstereyim tekrar. Bir geri gidelim. Yazılarınız bu şekilde News'te çıkar. News için anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar, burada gördüğünüz her şeyi tek tek video çekip ücretsiz bir şekilde anlatacağım. Büyük bir ihtimal bunlardan çok rahatsız olacak insan çıkacak. Linç yemeye hazırım. Şu an aklıma gelen ilk şeyleri bu TXT dosyasına kaydettim. Sormak istediğiniz sorularınızı video altında veya R10'da konu içinde yorum yaparak sorabilirsiniz. Şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Hiç kimseye ücretli bir eğitim vermiyorum. Aslında eğitim de vermiyorum. Kendi kurumsal sistem var. Sadece onun SEO'sunu yapıyorum. Tüm söyleyeceğim bu kadar. Olumlu dönüşlerinizi bekliyorum.